Merhaba, Amazon Prime'ın Güç Yüzükleri dizisinin 2. sezonunun 3. bölüm inceleme videosuyla yeniden sizlerleyiz. İlk iki bölümle beraber 3. bölümde Kartal ve Asa başlığıyla yayınlandı. Bu bölümle beraber uzun zamandır uğramadığımız Numenor Ada Krallığı'na geri dönüyoruz. İlk sezonda daha az konu edilen kimi karakterlere daha çok odaklanırken yeni karakterler tanıyor ve yeni mekanları ziyaret ediyoruz. Bundan sonrasında sahnelere odaklanarak devam edeceğimiz için spoiler uyarısı vererek inceleme videomuza başlayalım. Sadıklar ile kralın adamları arasında gerginliği seziyoruz ve ileride yaşanacak daha büyük gerginliklere zemin hazırlanıyor. Bu bölümde Elendil'in yine aktif rol almadığını, yalnızca Miriel'i bilgilendirmeye ve korumaya çalıştığını görüyoruz. Numenor'da Kral Tar Palantir'in cenaze törenindeyiz. Dalga motifleri ve balık pulu kabartmalarında olduğu gibi deniz kabuklarının da Numenor kültürünün önemli bir parçası olduğunu görüyoruz. Numenor'da Kral Tar Palantir'in cenaze törenindeyiz. Dalga motifleri ve balık pulu kabartmalarının olduğu gibi deniz kenarında da Numenor kültürünün önemli bir parçası olduğunu görüyoruz. Öyle ki Amazon tarafından yayımlanan bir habere göre yapımcıların daha önce hayata geçirilmemiş bu ada krallığı için tüm detayları düşündükleri ve ara sokakların yapımında bile deniz kabuğuyla harmanlanmış bir malzeme kullandıkları söyleniyor. Ve yeni bir karakterle tanışıyoruz. Kuzeyli soylu Lord Belzagar. Kitaplarda Numenor adasının kuzeyi Forostar olarak adlandırılır. En kuzeyde, Sorontul zirvesinin etrafında, manzaranın denize dik bir şekilde uzandığı ve muazzam uçurumlar oluşturduğu bir bölge vardır. Burası Kartalların meskenidir. Lord Belzagar'ın Pharazôn'la işbirliği içinde olduğunu diyaloglardan anlıyoruz. Cenaze töreni sırasında ölen oğlunun ardından yaşadığı üzüntü ve öfkeyle Miriel'e tokat atan kadının bu ikisi tarafından kışkırtıldığı çok açık. Erien de kardeşi Isildur'un öldüğünü ve bunu naip kraliçe Miriel'in sebep olduğunu düşündüğü için bu süreçte onun karşısında ve Pharazôn'un tarafında duruyor. Palantir konusunda tüm bildiklerini Pharazôn ve Lord Belzagar'a anlatarak törende Palantir üzerinden oynanacak bir oyunun fitilini ateşliyor. Bu noktada şu eleştiriyi getirelim. Geçtiğimiz sezonda Erien ana karakterlerden biri değildi ve konumu itibariyle asla da olamayacaktı. Oldukça geri planda gösterilen bu karakterin böylesi güçlü diğer karakterlerle aynı masaya oturması ve bildikleriyle onları yönlendirmesi bundan sonra olacaklarla geçmişi bağlama konusunda eğreti bir çözüm gibi duruyor.
Palantir'in yerinde olmadığını gördüğümüz bu sahnede arka planda bir kılıç dikkatinizi çekecek. Bu, Yüzüklerin Efendisi üçlemesinde gördüğümüz haliyle karşımıza çıkan Elendil'in kılıcı Narsil. Bu kılıcın Sauron ve tek yüzük ile olan bağlantısını genel izleyiciye spoiler olmaması ve sürprizin bozulmaması adına söylemiyoruz. Kendisine atılan tokata şefkatli tepki vermesi ve yas tutan anneye sarılması Miriel'in yönetim tutumunu sergileyen kısa ama önemli bir sahne. Bu tutumu gösteren bir diğer sahne ise yine taç giyme töreninde kendisini eleştirerek isyan çıkarmaya çalışan birini anlayışla karşılayarak onu dinlemesi. Öte yandan tören için seçeceği kıyafetin rengi de yönetim anlayışının bir işareti. O, Numenor'un geçmişini ve elf dostlarını temsil eden beyazı seçiyor. Tıpkı babası gibi. Ar-Pharazôn'un ise Numenor'un geleceğini ve kralın adamlarını temsilen kırmızıyı seçtiğini daha sonraki sahnelerde görüyoruz. Buraya kısa bir not düşelim. Bizler bunu taç giyme töreni olarak adlandırıyoruz ancak Numenor'da krallar ve kraliçelerin gücü bir taçla değil, Elros, Tar-Minyatur ve bütün hükümdar torunlarının tarafından Ar-Pharazôn zamanına kadar tutulan bir asa ile sembolize edilir. Bu nedenle Miriel'in uzandığı güneş sembolünün üzerinde taşıyan bu asanın anlamı da büyüktür. Törende Arien sahneye girerek elindeki palantiri gösteriyor ve kraliçe naibi Miriel'in elf dostu olduğunu söyleyerek isyan çıkarmaya çalışıyor. Bu sahnede Palantir'in merdivenden yuvarlanmasının benzer şekilde Peter Jackson filmlerinden hatırlayacaksınız. Palantir'e dokunan Elendil'in savrulması da yine Pippin'in onu eline aldığında yaşadıklarını anımsatıyor. Taç giyme törenine bir kartalın gelmesi çok nadir görülür ve önemli mesajlar taşıyan bir olaydır. Bu, Manwë'nin onayını ifade eder. Kartalın gelmesiyle Miriel'in yönetiminde kutlu bir krallık olacaktı ancak Lord Belzegar'ın kargaşadan faydalanarak başlattığı tezahürat halk tarafından destek görüyor. Pharazôn'un üzerine doğru korkusuzca yürümesinden ve yaşananlardan rahatsız olan Kartal ise uçarak uzaklaşıyor. Buradaki en büyük eksiklik kimi önemli karakterlerde ve olaylarda verilmek istenen mesajın üstü kapalı verilmesi. Tolkien dünyasında kartalların ne kadar önemli karakterler oldukları ve hangi amaçla Numenor'a geldikleri hayranlar tarafından bilinir. Bu nedenle onlar Kartal'ın tüm bu olaylara tepki göstererek törenden uzaklaşmış olduğu yorumunu yapabilirler. Ancak genel izleyici için bu sahnenin altı o kadar da dolu değildir. Bu nedenle senaryonun vermek istediği Kartal, Pharazôn'u desteklemek için geldi mesajını kolaylıkla kabul edebilirler. Elendil oğlu Isildur'un öldüğünü düşünüyor ve atı Berek'i onun sözde öldüğü topraklara doğru özgür bırakıyor. Bu sahne bizlere Varg saldırısından sonra nehir kenarında baygın yatan Aragorn'u kurtarmaya giden ve onu miğfer dibine kadar sırtında taşıyan Brego'yu hatırlattı. Berek ise beklenmedik hamlelerle öldürdüğü orklardan kurtularak hiç kimsenin canlı çıkamadığı kara ormana dalıyor.
Isildur'u bulduğunda örümcek ağlarıyla dolu bir mağaradalar. Fragmanda da gördüğümüz bu büyük örümceğin Shelob olduğunu söyleyebiliriz. O muazzam büyüklükte ilkel bir örümcekti ve Ungoliant'ın soyundan geliyordu. Beleriand'dan kaçtıktan sonra Sauron Mordor'u kendisi için almadan önce Gölge Dağları'nda Minit, Morgul'un üstündeki geçitlerde Cirith Ungol'un yakınında karanlık bir ine yerleşti. Yüzlerce yıl boyunca orada avlarını daha iyi yakalamak için tüm mağaralarda büyük ve küçük ağlarla bir labirent oluşturarak yaşadı. Öte yandan Shelob'un birinci çağda doğduğunu düşünürsek bu yaştaki bir örümcek için boyutları da oldukça küçük geldi bize. Öyleyse bu örümcek Shelob'un yavrularındandır ya da yalnızca bu sahnelerde gerek geçtiğimiz ve bir daha adı geçmeyecek bir karakter de olabilir. Isildur su içmek için bir su birikintisinin yanında duruyor ancak bir anda suyun altında duran cesetlerden birini fark ediyor. At başlı kılıç kabzasından tanıdığımız bir Numenorlu asker. Bu, Yüzüklerin Efendisi iki kuleden bildiğimiz Sam ve Frodo'nun Gollum'un rehberliğinde geçtikleri ölü bataklıkları akıllara getiren bir sahne. Ancak şu anda bambaşka bir coğrafyada ve çok daha öncesindeki bir zamandayız. Isildur ayağında bir çift yeni çizme ile buradan ayrılıyor. Isildur'un yolculuk yaptığı topraklar artık tehlikelerle, saldırı izleriyle ve geriye kalanlarla dolu. Yine böyle bir saldırıdan sağ kalan Estrid adındaki bir insan ile karşılaşıyor. Nişanlısını aradığını söyleyen bu karakterin daha sonra Adar'ın damgasını taşıdığını öğreniyoruz. Bu damgayı Pelargir'deki insanların arasına karıştığında kızgın bir bıçakla dağlayacak. Bunu o an için kendini korumak adına mı yaptı, yoksa paçasını kurtarmak için Adar'a ettiği sadakat yemininden kurtulmaya mı çalıştı? Onu daha sonra öğreneceğiz. Isildur ve Estrid yolda Adar'ın adamlarının hazırladığı bir tuzağa düştüklerinde onlardan Arondir sayesinde kurtuluyor ancak kargaşa esnasında Berek'i kaybediyoruz. Arondir'in de Pelargir'e gittiğini daha sonra öğreniyoruz. Geçtiğimiz sezonda Güneylerin daha güvenli topraklara, Anduin'in ağzı kenarındaki eski Numenor kolonisine doğru yola çıktıklarını hatırlarsınız. Numenor'un büyük deniz keşifleri günlerinden bu kurulan Pelargir Krallığı'nın kendi içine kapanmasıyla terk edilmiş bir yerleşim olarak tanımlanıyor. Pelargir'e geldiğimizde Bronwyn'in cenaze törenindeyiz. Arondir son derece üzgünken Theo'nun yaşadığı acının yanında oldukça öfkeli olduğu yansıtılıyor. Bu öfkenin onu ileride bambaşka bir karaktere dönüştüreceğinden neredeyse eminiz. Theo, Isildur'a kaybolan atı Berek'i bulma konusunda yardımcı olacağını söylediğinde ise onun zannettiğimizden daha akıllı, bilgi sahibi ve cesur olduğunu anlıyoruz. Isildur'un Estrid ile olan sohbetinde annesinin onu boğulmaktan kurtarmaya çalışırken öldüğünü dinliyoruz. Burada senaryoya göre ikisi arasında duygusal bir bağ kurulmaya çalışılıyor. Isildur'un ileride 4 çocuğun olacağını biliyoruz. Estrid'le başlayan bu ilişkisi oralara varacak mı? Yoksa o sadece birkaç bölümlük geçici bir karakter mi olacak göreceğiz. Isildur, Berek'i kurtarmak için Theo ile yaptığı plana geçiyor.
Theo onlardan biri olduklarını söyleyerek Adar'ın adamlarının arasına girmek istiyor. Bunu yaparken de birinci sezonda kırık kılıcının kolunda oluşturduğu yanık izini gösteriyor ancak onları ikna edemeyince bir kavga çıkıyor. Aynı anda arka planda bir ağaç baltası ile kesmekle uğraşan bir adam birilerini öfkelendiriyor. Entler. Entler çok kadim ırklardır ve elflerden hemen sonra yıldızların çağında yaratılmışlardır. Ortaya çıktıkları andan itibaren Orta Dünya'daki geniş ormanlarda gezindikleri, koruma ve bakma görevlerini üstlendikleri, yıldızların çağı boyunca Beleriand'ın Sindar elfleri ve Silvan elfleri ile dostluk içinde yaşadıkları bilinmektedir. Onlar Orta Dünya'nın ve Beleriand'ın her yerinde yaşarlar. Bir zamanlar Eriador'un tamamı Fangorn ormanının bir parçasıdır ve onlar bütün buralara hükmeder. Lakin ikinci çağda bu uçsuz bucaksız ormanlar Numenorlar tarafından gemi yapımında kullanılmak için katledilmeye başlanır. Ve yine ikinci çağda Sauron'un Eregion'u kuşatması ile Eriador'da yapacağı yıkım ormanların bulunduğu topraklar harap edecektir. Böylece üçüncü çağda sadece Fangorn ormanı Entlerin son mekanı olarak ayakta kalır. Adar ve orklara dönüyoruz. İçlerinden birinin Adar'la olan diyaloğunda savaşmaktan çekindiğini duyuyoruz. Bu kulağa biraz tuhaf geliyor ancak orklar her ne kadar sürekli bir savaş hazırlığı telaşındalarmış gibi görünseler ve her şeye karşı nefret besleseler de savaştan olabildiğince kaçınırlar. Ancak başlarında Melkor veya Sauron gibi onları yönlendiren bir liderleri varsa ve o savaş emri veriliyorsa buna uyarlar. Bu sahnelerin arasında annesinin kucağındaki bebek bir orka kısa bir bakış atıyoruz. Evet, son derece yozlaştıkları için cinsiyetlerini ilk bakışta ayırt edemesek de bu bir ork kadını. Orta Dünya'da tüm varlıklarda olduğu gibi orkların da erkek ve dişi bireyleri vardır ve bu şekilde ürerler. Hatta orklar arasında çocuk ve ebeveyn ilişkisinin olduğundan bahsedilir. Dizi burada Tolkien dünyasındaki bilgiye sadık kalırken filmlerde gördüğümüz orklar çamurdan doğar bilgisiyle ters düşüyor. Ered Mithrin'in tepe trolü Damrod'la daha yakından tanışıyoruz. Kendisine haber gönderilen ork elçinin başını Adar'ın önüne atarak karakterini daha en başta sergiliyor. Sindarin dilinde Ered Mithrin olarak geçen Gri Dağlar Kuyut Ormanı'nın kuzeyinde yer alan ve birçok cevherin bulunduğu dağ sırasıdır. Gri Dağlar hem uzun sakallılar hem de Zelruka olarak bilinen bir doğulu cüceler hanesi tarafından iskan edilmiştir. Ejderhaların Gündabat'tan, orkların ve trollerin burada bulunduklarından söz edilir. Öyle ki Adar da Damrod'u taş devlerinin katili ve ejderlerin iliğini kemiren olarak nitelendirir. Damrod, Sindarin dilinde metal çekiç anlamına gelir. Tepe trollerinin savaş alanında büyük çekiçler kullandıkları ve düşmanlarını caydırmak için savaş tezahüratları yaptıkları bilinir. Güç Yüzüklerinin ikinci sezonunda daha önce televizyon ve sinema tarihinde görselleşmesi yapılmamış tepe trollerinden birini tüm detaylarıyla görüyor olmak heyecan verici.
Where
Eregion geçtiğimizde cüceleri görmek, hele ki Annatar'la aynı sahnede onları izlemek tuhaf ama keyif veriyor. Celebrimbor, Lindon'da yaşananları bir umut ışığı olarak sunuyor ve Khazad-dûm'da sorunlarından, güç yüzüklerinden bir sayesinde kurtulacağının işaretini veriyor. Yüzüklerin dövüleceği ocakta hazırlıklar sürerken Celebrimbor cüce yüzükleri için yeterince mitril talep ediyor ve bu talebi cücelerin ikinci ziyaretinde karşılanacak. Celebrimbor, Annatar'ın manipülasyonu ile Yüksek Kral Gil-galad'a demir ocağını kapattığına dair gerçek olmayan bir haber gönderiyor. Böylelikle cüce yüzüklerin dövülmesi için zaman kazanmayı planlıyor. Onu artık başarılı ama takıntılı bir zanaatkar olarak çok net görüyoruz. Khazad-dûm'da önceki bölümlerde kendini belli etmeye başlayan sıkıntılar devam ederken Prens Durin babasına Celebrimbor'un teklifini iletiyor. Bu vesileyle bu iki inatçı ve huysuz cüce arasında uzun zamandır devam eden küslüğün de sona erdiğini görüyoruz. Kral Durin, Eregion'daki güce güvenmediğini söylese de yüzükler konusunda şansını deneyecek. Prens ve Kral Durin ile Disa'yı tekrar Eregion'da gördüğümüz son sahnelerde Khazad-dûm'dan getirdikleri bir parça mitril ile cücelerin güç yüzükleri için bir alaşım hazırlanıyor. Metinlere göre elfler için dövülen yüzüklere Sauron'un eli değmez ancak cüceler için onlarda doğrudan onun etkisi vardır. Buna gönderme yapılarak Annatar eline aldığı mitrili bir süre tutarak onu erimiş altının içine atıyor ya da atıyormuş gibi yapıyor. Şüphesiz 3 elf yüzüğü ile bundan sonra dövülecekler arasındaki farkı göreceğiz. Bu bölümde Lindon'a hiç uğramadık. Yabancı ve kıl ayaklarla birlikte Rune sahnelerini de görmedik ve sanırız bu bölümü daha akıcı hissetmemizi sağlıyor. Öte yandan şu an için onların zaten tüm olaylar örgüsünden bağımsız ilerlediklerinin de farkındayız. Senaryo kimi zaman Tolkien'in Yüzüklerin Efendisi evreninden oldukça başka yollara girerken, kimi zamansa temeline onu koyarak olayları ve karakterleri özellikle görsel açıdan oldukça iyi sunuyor. 3. bölüm incelememizi sonlandırırken sizlerin düşüncelerini merak ediyoruz. Yorumlarınızı bizlerle paylaşmanız ve kanalımızı takip etmeniz bizleri mutlu eder. 4. bölüm incelemesinde görüşmek üzere.
By their grace. These are days and nights of venom and blood. Heroes will rise as the anchors fall. Brave the strife, reclaim every soul that belongs.